Sevgili Hak Sende YouTube izleyicileri ve takipçileri, bugünkü konuğumuz Sayın Güngör Kızıldağ. Hoş geldin Güngör, nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, seni sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü konumuz Hazreti Yusuf. Bize Hazreti Yusuf'u anlatacaksın. İlk sorumuzdan hemen başlayalım. Hazreti Yusuf kimdir, bize anlatabilir misin?
Teşekkürler. Hazreti Yusuf'u kısaca anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız burada. Hazreti Yusuf 111 ayette geçer Kur'an-ı Kerim'de. Bir peygamber evladıdır. Hazreti Yakup peygamberin 12 çocuğundan birisidir. Öz annesi Rahel'dir, üvey annesi Lea'dır. Rahel'den olma öz kardeşinin adı Bünyamin'dir. Bünyamin huy bakımından Yusuf peygambere çok yakındır diyebiliriz. Padamaram diyarında, yani Kenan diyarı bölgesinde ikamet etmektedir. Eşinin adı Asenat'tır. Menessa ve Efraim adında iki tane çocukları vardır diyebiliriz.
Teşekkürler Güngör. Kur'an-ı Kerim'de de Hazreti Yusuf anlatılıyor. Hazreti Yusuf Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor ve ayrıca görmüş olduğu bir rüya var. Bize onu aktarabilir misin?
Teşekkürler. Hazreti Yusuf dediğimiz gibi bir peygamber evladı olduğu için rüyalarının ilmini babasından soruyordu. Hazreti Yusuf peygamberin aslında ilk görmüş olduğu rüya bu değildi. Daha önce de görmüş olduğu rüyaları babasına anlatıyor ve aktarıyordu. Rüyanın ilmini babasından soruyordu. Aslında bir nevi rehberlik konumu babasındaydı diyebiliriz. Yani Yusuf peygamber bu konuda şanslı peygamberlerden birisidir diyebiliriz. İlk görmüş olduğu rüya tabii ki dedik ki bu değildi. Neydi farklı rüyaları? Onun gelişimiyle alakalı noktalar vardı. Buralarla alakalı rüyalar görüyordu. Huyunun ne kadar güzel olduğunu aslında çok öncelerden müjdeleniyordu bazı noktalar Yusuf peygambere. Son görmüş olduğu rüya neydi peki? 11 yıldız, güneş ve ayın ona secde ettiğini görmüştü. Bu Yakup peygamber için çok müjdeleyici bir rüyaydı aslında. Yusuf peygamberin peygamberlik nişanının olmuş olduğu bir rüyaydı diyebiliriz. Onun için kardeşlerine bu rüyanı aktarma demişti. Neden? Çünkü Yusuf peygamber çok daha küçüktü ve ona kardeşlerinin ve çevresinin çok erken yaşlarda baskı kurulmasından korktuğu için rüyanı kardeşlerine ve çevrene sakın kimseye aktarma demişti. Ama ne oldu? Üvey annesinin aracılığıyla beraber bu rüya açığa çıktı. Üvey annesi bunu duydu ve kardeşlerine, diğer üvey kardeşlerine aktardı ve aktarmasıyla beraber kardeşlerin arasını birazcık açtı diyebiliriz.
Evet, teşekkürler Güngör. Peki bu menkıbede anlatılan hakikati arayanlar için ibretler vardır yazıyor. Bu menkıbede Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak geçiyor. Nedir bu ibretler?
Bu konudan ne ibret almamız lazım?
Teşekkürler. Burada Abil ve Kabil'deki verilen örnek gibi aslında oradaki kardeşlerde ve buradaki 12 kardeşin arasında yaşanan olaylardan dolayı ve aslında Hz. Yakup peygamber Yusuf peygambere peygamberlik müjdelenmeden önce Yusuf ile alakalı Yusuf'un kurtların yediğini ve onu kuyuya attıklarını görüyor. İşte buradaki ibretler aslında yani şöyle örnek verelim, bir ayet-i kerimede geçer bu. Der ki onlar size önünüzden, arkanızdan, sağınızdan ve solunuzdan saldırırlar der. Nedir bu rüyanın açılımı aslında biz baktığımız zaman? Yanında eşin olabilir, evlatların olabilir, arkadaşın, dostun olabilir. Sağından solundan bunlar sana saldırır. Aslında ibretlerden kasıt bu. Yani Yusuf Peygamber aslında bir uyarı var burada ve genel olarak şu anda biz okuduğumuz için bizlere bir uyarı var. Çok dikkat etmemiz gerektiğini. Çünkü saldırının her an nereden ve nasıl geleceğini bilemeyiz. Onun için bu ibretlere, yani Hz. Yusuf'un menkıbesinde olduğu gibi bu ibretlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hz. Yusuf'un hikayesi aslında çok büyük bir ibrettir diyebiliriz. Kardeşleri arasında geçen bu olay.
Teşekkürler Güngör. Hazreti Yusuf'u kuyuya atma süreci nasıl başladı peki? Babaları Yusuf ve Bünyamin'i, hani babaları gözünün önünden ayırmıyordu Yusuf ve Bünyamin'i.
Evet.
Nasıl oldu da izin verdi Yusuf ve Bünyamin'in diğer kardeşlerle birlikte gitmesine?
Orada bir şeytani mekanizma aslında devreye giriyor. Nasıl bu şeytani mekanizma? Kardeşleri Yusuf'un bu kadar ön planda tutulmasından dolayı çok rahatsızdı. Yani bu çocukluk yıllarından başlayıp ta o döneme gelene kadar Yusuf peygamber ister istemez ya bir şöyle bir cemali güzelliği vardı, çehresinin güzelliği vardı, huy bakımından güzelliği vardı. Çok fazlasıyla ön planda ve kıskanılıyordu kardeşler arasında. Çünkü Kenan diyarı çok büyük bir bölge değil. Büyük bir bölge olmadığı için yapılan her şey zaten ortadaydı, görülüyordu. Yani Yusuf o bölgede de insanlar ve toplumlar tarafında gözdeydi aslında.
Seviliyordu değil mi?
Seviliyordu. Peki nasıl kardeşleri babasından Yusuf'u koparma şeyini kurdular diye soracak olursak, Kenan diyarındaki toplumun aslında çocuklarına, Yakup peygamberin çocuklarına güvenmediğini düşünüyordu. Ve kardeşleri de bunun farkındaydı. Kardeşler bunu kullanarak babasına şunu söylediler. Babacığım, sen bize güvenip kardeşimizi bizle beraber çobanlığa yollamıyorsun ve bu toplum tarafından da biliniyor. Halbuki biz kardeşimizle iyi bir vakit geçirmek istiyoruz. Biz onu çobanlığa götürerek eğlenmesi için elimizden geleni yapacağız. Sen bize güven, toplumun da bu söylemiş olduğu sözün önüne geçelim tarzında bir söylemde bulundular. Şimdi Bunun söylemesine ilişkin olarak bir de eşi Lea'nın da baskısıyla beraber, yani çocuklarımızın hakkındaki bu düşünceleri bitirmen gerekiyor. Çünkü toplum bu yönde çocuklarımıza karşı bir baskı içerisinde. Ne olacak ki? Gitsinler, kardeşleri korur onu söylemin üzerine artık Yakup peygamber ikna oluyor diyebiliriz.
Kardeşlerinin aslında toplumun üzerinden kardeşleri bunu kullanıyor ve Yakup Peygamber'e bir baskı uyguluyorlar. Ve Yakup Peygamber de bu toplumun düşüncesini kırmak için izin veriyor. Doğru anladım değil mi?
Çok çok güzel toparladın.
Evet.
Teşekkürler.
Evet. Teşekkürler Güngör. Peki bildiğimiz kadarıyla öldürmek isteniyordu değil mi? Yani kardeşleri tarafından artık öldürülmek istiyordu Hazreti Yusuf kıskançlığından dolayı kardeşlerinin.
Evet.
Ne oldu da kuyuya atılma süreci çıktı? Yani neden öldürülmedi de kuyuya atıldı? Bize bu süreci anlatabilir misin?
Teşekkürler. Burada aslında devreye giren taraf huy bakımından Bünyamin, Yakup peygamber ve Yusuf peygambere yakın olan Levi'den kaynaklı diyebiliriz. Levi kimdi? Levi Hazreti Musa'nın dedesidir diyebiliriz. Dedesi, yani soy kütüğüne baktığımız zaman peygamberlik Levi'den Hazreti Musa'ya atlamıştır diyebiliriz. Yani huy bakımından yakın olduğu için ister istemez bir abilik rolüyle beraber Yusuf peygamberi korumak istemiştir. Yusuf peygamberi nasıl korumuştur? Aslında planlar yapılırken öldürülmek isteniyordu. Yani öldürülmek üzerine bir kurulan bir plan vardı. Ama Levi bunu mesela ayet-i kerimede de geçer yine. Eğer zarar verecek olursanız bunu babama söyleyenlerden olacağım tarzında bir de söylem vardır Kur'an-ı Kerim'de. Kardeşler nasıl bir karar aldı öldürmemek için? Yahuda mesela o en büyük kardeşlerinden öldürmek isteyenlerin en başında Yahuda vardı. Yahuda o zaman öldürmeyelim, götürüp kuyuya atalım dedi. Ama peki nasıl bir süreç ilerledi? Kuyuya götürdüler, bıraktılar ama kuyu yine tuzlu ve pis suyun olmuş olduğu bir kuyuydu. Aslında Levi'nin haberi olmadan, çünkü bilmiyordu oranın pis ve kirli bir su olduğunu, tuzlu su olduğunu bilmiyordu. Yahuda'nın yine bir ince hesabıyla beraber götürüp onu kirli ve tuzlu bir suyun olduğu kuyuya bıraktılar. Niçin kuyuya bırakmak istiyorlardı aslında? Levi şöyle bir şey söyledi. Öldürmeyelim, kardeşimizi kuyuya bırakalım. Oradan geçen kervanlardan bir tanesi alır. Ama Yahuda işe tesadüfe bırakmak istemiyordu. Tamamen öldürmek istiyordu.
Uğrak olmayan bir su kaynağının aslında içine bırakıyor.
Evet, çünkü o dönemlerde yol haritaları genelde kuyulara göre ayarlanıyordu.
Evet.
Yani çöl şartları zordu. Bugünkü gibi değil de suların olmuş olduğu, yani temiz suların olmuş olduğu yerlerden gidilmek zorundaydı. Onun için de Temiz suyun olduğu yere değil, kirli suyun olduğu yere bıraktılar. Ama hesap etmedikleri bir şey daha gerçekleşti. Burada Allah'ın hikmeti devreye girerek o dönemlerde tüccarlık yapan Tüccar Malik şöyle bir şeyle karşılaştı. Kervanını yükledikten sonra yol haritası tabii ki oradan geçmemesine rağmen bir toz fırtınasının içerisine kapıldılar. Bu toz fırtınasıyla beraber yollarını kaybettiler ve bir anda kendini o pis kirli suyun bulunmuş olduğu yerde buldular bir anda. Ve kuyunun yanına geldiklerinde şunu söylediler. Dediler ki burada bir kuyu var, buradaki kuyudan suyumuzu alalım dediler. Tabii ki Tüccar Malik dönemin tüccarlarından olduğu için yol haritalarında yine biliyordu. Ve şunu söyledi ki buradaki dedi kuyudaki su tuzlu ve pis dedi. Burada gücümüzü, enerjimizi tüketmeyelim. Çünkü oradan su çıkartmaya çalışmak bile bir mücadele. Buna girmemize gerek yok. Bir ileriki kuyuya kadar enerjimizi toplayalım dedi. Yani stabil tutalım dedi. Ama ona rağmen yine tabii ki orada rahatsızlanan birisi gerçekleşti. Yani birisi rahatsızlandı orada. Rahatsızlanmasının sonucunda şey dediler. Dediler ki biz en azından hani bir şey olmaz, bu kuyudan bir su çıkartalım. En azından serinlemesine fayda bulunur. Hani içmese bile. Kuyuya kırbaya attılar. Attıkları gibi bir tane erkek çocuk çıktı. Ve hatta yine ayette geçer, müjdeler olsun bir erkek çocuk bulduk. Niye müjdeler olsun denildi? O dönemlerde kölelik olayları çok fazlasıyla vardı ve çıkarttıkları çocuk da en başta söylemiştik. Yusuf peygamber çok güzel bir çocuktu. Cemali olarak da çok güzeldi ve Rahmani olarak da hakikaten çok güzel bir çehresi vardı diyebiliriz. Onun için müjdeler olsun dendi. Bir erkek çocuk bulduk.
Değerli bir çocuk değil mi? Erkek çocuk.
Değerli bir çocuk bulundu, erkek bir çocuk bulundu ve zaten köle pazarının olduğu Mısır'a doğru yol üzerindelerdi. Köle pazarına doğru zaten gidiyorlardı. Tüccar Malik Yusuf peygambere döndü, Yusuf'a döndü ve dedi ki senin bu kuyuda ne işin var dedi. Yusuf biraz korkuyordu, cevap vermek istemedi. Ardına kardeşleri uzaktan izliyordu aslında. İşini şansa bırakmak istemiyorlardı. Bir anda etrafına üşüştüler Yusuf peygamberin. Tüccarın etrafına üşüştüler ve şöyle söylediler. Bu bizim kölemiz de yaramazlık yaptığı için biz bunu kuyuya attık dedi. Şimdi Yusuf'a döndü. Tüccar Malik baktı, dedi ki bunlar doğru mu söylüyor? Şimdi Yusuf peygamber o kadar hani güzel ve iyi huylu diyoruz ama boşuna demiyoruz. Çünkü şundan kaynaklı Yusuf peygamber yalan söylemek de istemedi bir anda. Evet bunlar beni kuyuya attı, ben bunların kölesiydim dese kurtulup gidecek ama yalan da söylemiyor. Söylemediği için cevap vermedi orada. Cevap vermeyince dedi ki biz bunu sana satarız dediler kardeşleri.
Neye karşılık dediler? Dediler ki buna 300 de ben verirsen biz bunu sana satarız dediler. Onlar da Tüccar Malik dedi ki ben yükümü, kervanlarımı yeni yükledim. Onun için yanımda kalan 19 debenim var dedi. Yani o dönemin bir miktar parasını söyledi. En fazla bu kadarını verebilirim dedi size. Ayette yine geçer. Onlar az bir mal karşılığında sattılar der hatta.
Kardeşlerini aslında tüccarlara satıyorlar sonrasında.
Satıyorlar. Ama şöyle bir mukavele imzalıyorlar. Yani bir tapu senedi gibi bir şey imzalıyorlar. O dönem bir sözleşme yapıyorlar. Diyor ki biz bu parayı kabul ediyoruz ama bir şartımız olacak bu şeyde, satışta. Ne diyor? Diyor ki bunu Mısır diyarına götüreceksin. O bölgede satacaksın. Bu bölgeye gelmesine izin vermeyeceksin. Bu maddeyi de koyarsan biz kabul ediyoruz dediler. Tüccar Malik kabul etti. Parasını ödedi. Sözleşmeler imzalandı. O şekilde Yusuf Peygamber'in satışı gerçekleşti diyebiliriz. Tabii ki olay burada mı bitti? Hayır, burada bitmedi. Ayet-i kerimede yine geçiyor. Yakup Peygamber ile alakalı bir bölüm var orada. Şunu söylüyor. Diyor ki kardeşlere gidip babacığım diyor, Yusuf'u diyor kurt yedi diyor. Sen şimdi bize inanmayacaksın ama gerçek olan bu diyor. Yakup Peygamber tabii ki o anın etkisiyle, şokuyla beraber tam anlayamıyor ama şeyi veriyorlar mesela. Ya Yusuf'un hırkasını, kanlı hırkasını veriyor mesela. Yusuf'un kanlı hırkasını aldığı zaman tabii ki Yakup Peygamber'in çok böyle fazlasıyla ağladığı söylenir. Çok fazlasıyla, nihayetinde zaten bir evlat. Çok sevmesinden yana zaten bir evlat. Yakup Peygamber şeye dikkat ediyor orada. Belli bir müddet sonra evine kapanıyor. Çocukları kapıda tabii ki aramalardan önce. Yakup Peygamber evden çıkıyor artık odaklanmış. Çünkü peygamber olmasından dolayı isterseniz yani bir algı açıklığı zaten var Yakup Peygamber'de.
Evet.
Yani bir ilim bilgisi var aslında. Bir bakıyor ki Yusuf'un kanlı gömleğinin arkasında, yani kanların sürüldüğü yerde kurtların bir parçalama izi yok. Orada diyor ki, hatta ayet-i kerimede yine geçer, nefisleriniz size ağır bir oyun oynamıştır. Bundan sonrası benim için büyük bir sabırdır der. Ve yine de tabii ki arar ama tabii ki Tüccar Malik artık yükünü kervanını almış, çoktan yola koyulmuş, Mısır'a doğru çıkmıştır diyebiliriz. Yakup Peygamber'in bu arama işlemi bir nevi artık nafiledir. Çünkü dediğimiz gibi Tüccar Malik artık yolunu almıştır ve Yusuf Peygamber için artık şöyle söyleyelim, Kenan diyarı sonlanmıştır diyebiliriz. Artık bundan sonraki sürecimiz Mısır diyarında gerçekleşecektir. Onunla alakalı bilgileri artık bir sonraki yayınımızda aktarmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler Güngör Kızıldağ. Bugün konuğumuz sendin. Hz. Yusuf'u bize aktardın. İkinci bölümde devam edeceğiz. Emeğine, yüreğine sağlık. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkürler.